Gözünü seveyim abi. Sen askersin, tamam mı? Ben de polistim. Polislikten atıldım. Bu vatan uğruna sen de can verirsin, ben de can veririm. Ama sizin ne için geldiğinizi sen dahi bilmiyorsan sizin burada durma amacınız ne?
Şahin!
Sence?
Şimdi bak, bize, bize söyledikleri şuydu.
Neydi?
Dediler ki karşıda patlama var. Ben de dedim ki hani en son dakika dediler bunu. Bizi mesaiye bıraktılar. Hani biliyorsun asker yedi yirmi dört imza atıyor.
Evet.
Patlama var diyor. Bir dakika, son dakika dediler bize patlama var diye.
Tamam, dinliyorum.
Ben de sabahtan beri küfür ediyordum. Ha isterseniz askerler sorun. Beni mesaiye bıraktılar.
Tamam.
Böyle işte işinin de gücünün de bırakacağım diye düşünüyordum hatta ben.
Tamam abi.
Sonra baktım dediler ki işte dışarıya gideceğiz. Karşıda patlama var. Nerede dediler ya? Bir yerde patlama var.
Karşıda patlama olarak çıktınız değil mi?
Evet, gövde gösterisi olarak çıktık. Bize böyle dediler.
Tamam. Sonra?
Sonra içeriğini bilmiyorum. Sonra geldik dediler darbe. Ondan sonra siviller polisine pata çata birbirine girdiler. Sonra
Çatışma oldu mu?
Üsküdar Çelik'le çatışma oldu mu?
oldu galiba.
Oldu galiba, tamam. Polisle askeri birbirine düşürdüler, haberleri yok.
Evet evet.
Bu kadar adi bir insanlar yani bunun başındakiler, öyle mi?
Evet.
Ve kim olduğunu sen de bilmiyorsun, ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum abi. Bilsem zaten ben Anadolu çocuğuyum. Ben Afyonluyum ya. Ben de
Ya sen Afyonlusun, ben Adıyamanlıyım. Zaten çıkmazsın sen.
ben, ben zaten bizzat AK Partiliyim. Ben sabahtan beri hayata...
Abi M H P, AK Parti, C H P önemli değil. Biz bu, bu vatanda yaşıyor muyuz? Sen de bizim askerimizsin, polisimiz de bizim polisimiz.
Hani
O da ölünce sen de ölünce şehit oluyorsun. Ne oluyor lan?
bir de şunu...
Sizi birbirine kırdılar, haberiniz yok. Doğru mu?
Aynen abi. Bir de şu olaydan yok.
Doğrudur.
Korktu da böyle diyor değil yani. Benim Facebook'uma da açabilirsiniz. Benim kökümü de araştırabilirsiniz.
Tamam. Abicim biz seni tanımıyoruz etmiyoruz. Senin söylediklerine inanıyoruz. Ve şu saatten sonra abicim biz inanıyoruz ki darbe marbe olmayacak.
Olmaz abi.
Bu milleti yıkamayacaklar, yıkamayacaklar. Bu millete bir daha darbe yüzü gösteremeyeceksiniz lan.
Darbe marbe yok.
Burada darbe yok. Hiçbir şey yok. İşte askerimiz.
Aynen.
İşte burada da polisler. Bu ülkede darbe yapamayacaksınız hiçbir zaman. Aklınıza koyun. Tamam mı?